Merhaba, programa hoş geldiniz. Türkiye'de siyaset ilginç bir şekilde yapılıyor. Nedir o ilginçlikten kastım? Mesela dünyada siyaset muhalefetin, iktidarın ekonomi programını, insan hakları programını, ne bileyim ben adalet programını, uluslararası alandaki programlarını, yaptıklarını veya yapmak istediklerini eleştirir ve onların yerine kendi alternatifini sunar. Tartışmalar genelde bunun üzerine, yani milli eğitimi ya da eğitimi, işte bizde Milli Eğitim Bakanlığı olduğu için eğitime milli diye başlıyoruz hep. Oysa bakanlık dışında bir eğitim sisteminin yanlış olduğu tartışılır falan filan. Yani dünyada böyle olur. Yani Fransa'da muhalefet eğitim sistemini yanlış bulduğu için kendi alternatifini öne sürerek ya da Amerika'da ya da Japonya'da ne bileyim ben böyle olur. Yani siyaset budur. Bizde siyaset parti genel başkanları ve işte yardımcıları, ne bileyim ben meclis grup başkan vekilleri üzerine sataşmalarla geçiyor. Bu sataşmalar yapılırken hep şöyle bir şey yapıyoruz. Yani bakın CHP bölünüyor. Ben 68 yaşıma girdim, yani 67'yi bitirdim, 68'den 7 ay almış durumdayım. Hep CHP'nin bölündüğünü okudum. CHP bölündü mü? Evet, içinden bir Güven Partisi, Turan Feyzioğulları falan çıktı. Buna benzer bir takım şeyler oldu. Ondan sonra bir daha bölünmedi. Türkiye'de hep CHP'nin içerisinde sol bir grubun, sosyal demokrat bir grubun, içindeki sosyalistlerin ayrılıp, ki buna ben de dahilim söyleyenler açısından içinde bulunmak değil, hep böyle şeyler konuştuk, önerdik. Oysa şunu hiç fark etmedik. CHP'nin içerisindeki her grup CHP'yi kendisine bir kale olarak görüyor. Kurucu parti olmanın getirdiği avantajı kullanıyor. Ben bunun içerisinde kendi bildiklerimi söyleyebilir, tartışabilir. Bazen duruma göre kendi önerdiklerimi partide kullanılır hale getirebilirim şey var ki ve bu her gruba hemen hemen dönem dönem nasip olan bir şey. Bazen partinin solundakiler, bazı azınlık da olsa, yani hem kişi grup olarak azınlıkta da olsalar hem söyledikleri az da olsa dinlendiği ve yapıldığı dönemler olsa da yapılıyor sonuçta. İşte ki koyu Kemalistler, Atatürkçüler, işte ne bileyim ben sosyal demokratlar, Ve liberaller falan, her grup kendi içinde yapıp ayrı bir parti oluşturmanın CHP varken hiçbir işe yaramayacağını biliyorlar. O yüzden AKP'nin ya da ondan önceki diğer partilerin, aa bakın CHP nasıl kaynaştı falan filan, hep safsata olarak kalıyor. Çünkü CHP zaten o şekilde bir parti. Tek parti olarak kurulmuş bir partinin içerisinde devamlı kaynaşma olmasından daha doğal bir şey olamaz esasında. Şimdi AKP CHP durumunda değil. AKP'de bir kaynaşma başladı, uzun zamandır başladı. Ve ben inatla Hüseyin Çelik'in önemini o dönemlerde vurguluyordum. Hüseyin Çelik hoca olarak beğenilen bir hoca. İşte kitapları var ve devamlı baskı yapan, okunan bir yazar ya da öğretim görevlisi diyeyim. Ve parti içerisinde siyasi anlamda sözü geçen birisiydi vakti zamanında. Şimdi Hüseyin Çelik bir açıklama yaptı geçen gün. Eski Milli Eğitim Bakanı. Son gelişme, haberden okuyorum. Türkiye'deki son gelişmeleri işaret ederek toplumdaki bu kutuplaşmayı, gerginliği, Türkiye'ye zarar veren bu tansiyonu düşürmek için bazı akil insanların devreye girmesi lazım. Abdullah Gül, Bülent Arınç, Haşim Kılıç, Ertuğrul Günay, Hikmet Çetin, Zülfü Livaneli gibi isimleri öneriyor. Hüseyin Çelik devam ediyor. Bu Türk tipi başkanlık sistemi veya Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi Türkiye'ye yaramamıştır. Bütün yetkilerin bir elde toplandığı bu bir yapı demokratik bir yapı değildir ve Türkiye'nin mutlaka arızaları giderilmiş parlamenter sisteme dönmesi gerekiyor diyor. Şimdi bu bir parti çağrısı değilmiş gibi gözüküyor ama esasında bu kişiler bir araya geldiğinde bir AKP'ye alternatif Merkez Sağ Partisi'nin oluşumu gibi, çekirdek kadrosu gibi gözüküyor. Dikkat ederseniz burada Abdullah Gül, Bülent Arınç ve Hüseyin Çelik haricindekiler AKP, Haşim Kılıç da var. Ama köken olarak AKP türü bir kökenden gelmiyor Haşim Kılıç. Tam da benim yıllardır söylediğim bir merkez sağ görünümü ortaya çıkıyor. Diyeceksiniz ki Abdullah Gül'den merkez sağ mı olur? Türkiye'nin merkez sağ yapısında Abdullah Gül vari isimler hep olmuştu zaten. Adalet Partisi'ne baktığınızda Adalet Partisi tek başına bir merkez sağ ya da sağ liberal bir parti değildi.
Mesela Saadettin Bilgiç grubu gibi bir MHP grubu Adalet Partisi'nden hiç ayrılmadı. Ayrılıp da MHP'ye geçip oradan aday olmadı. Geçselerdi biliyorlardı ki MHP'nin oyları gene aynı kalacak. Kendileri belki seçilecek önemli isim oldukları için milliyetçilik anlamında. Ama o sayı diyelim ki o 20 milletvekilinden 30'a 40'a çıkmayacaktı. O yüzden Adalet Partisi'nde kalmalarının bir avantajını hep kullandılar. Süleyman Demirel ya da ona benzer işte daha önceki Demokrat Parti'deki liderler bunlara hiç ses çıkartmadı. Bir kere milliyetçi kesimin bir kısmı kendi partilerine devamlı oy vermiş oldular. Milliyetçi Parti ki onlar da onların bir devletin partisi olduğunu gayet iyi biliyorlar. En az benim kadar biliyorlar. Onun fazla yükselmesini önlemiş oldular. O milliyetçileri kendi partilerinden milletvekili yaparak ve onlara önemli görevler vererek. Saadettin Bilgiç Parti başkanlığına da oynadığı bir dönem çünkü. Şimdi o yüzden bu partiler hiçbir zaman tek tabanlı bir parti olamadılar. Tek tabanlı parti olmayınca böyle bir zorlanıyorsun ki Adalet Partisi bunu en uzun sürdürenlerden bir tanesidir. Çünkü sonuçta kapitalist ve bunu açıkça söyleyen bir ideoloji üzerine kurulu bir partiydi. Ama ona rağmen kişi bazlı bir parti olduğu için hele Süleyman Demirel gibi daha çok tarihte olsa okuyan, nüktedan, bir şiveyi kendisine baz alarak almış, bunu bilerek yapıyor bunun. Cüneyt Gökçer'den dersini alıyor. Normal özel konuşmalarında böyle konuşmadığını bir sürü gazeteci arkadaşımdan öğrendim. Ben hep basın toplantılarında ve bir kere babamın yaşamını yitirdiğinde telefonla dinlediğim için ben hep o öğretilmiş dili biliyorum, o konuşmayı biliyorum. Hatta bana şey dedi, hiç onu unutmuyorum. İşte Aziz Nesin'in Nesin Vakfı bahçesine gömülmesi, meclisten geçmesi ve Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'in imzası gerekiyor. Biz de vakıfta beklemekten yorulduk. Devamlı insanlar geliyor falan. Hepsine aynı şeyleri anlatmak gerçekten zor bir şey vefat durumlarında. Çatalca Belediyesi'ne geldik. Zaten belediye başkanı o zaman Fırat bizim vakfın yönetim kurulundaydı. Onunla beraber belediyede onun odasında oturuyoruz. Telefon geldi. Fırat dedi ki Ahmet seni arıyorlar. Hayrola beni buradan kim arıyor? Süleyman Demirel arıyor dedi. Ben de aldım telefonu, işte başınız sağ olsun dedi falan. Sonra kararname önünde şimdi imzaladım, babanızı istediğiniz yere gömebilirsiniz dedi.
Teşekkür ettim, başka bir şey diyemedim çünkü bir gülme geldi o konuşma ve babanızı istediğiniz yere gömebilirsiniz lafı. Kapattım ve gülmeye başladım. Herkes işte babam öyle 24 saat ya da 36 saat olmuş o kahkahayı patlatınca şaşırdılar. Ne oldu dediler. Kararname imzaladı, istediğimiz yere gömebiliriz dedim. Şimdi bu ses tonu Demirel'i hep 5 puan önde fazladan taşıdı, biliyor musunuz? Gerçekten, çünkü o ben köylüyüm imajını hiç yok etmedi. Hiç öyle bilgili kendi çapında ya da kendi inancında bilgili bir insan olmasına rağmen o köylülüğü hep ön planda tuttu. Böyle bir karakter çizdi. Neyse, şimdi başka bir yere geliyorum. İşte bu partiler hiçbir zaman tek görüşlü partiler olmadılar. Şimdi Hüseyin Çelik'in burada söylediği AKP'den ayrılıp bir parti oluşturalım değil. Ama Türkiye'nin artık merkez sağ, liberal sağ bir partiye ihtiyacı var. O yüzden de Abdullah Gül, Bülent Arınç, Haşim Kılıç, Ertuğrul Günay ki CHP'nin eski sol kanadından gel. Sosyalist kanadından, sol derken sosyal demokrat da değil, sosyalist kanadından gelmedir. Hikmet Çetin AKP hükümetiyle beraber Orta Doğu'da önemli görevlerde bulunmuş bir Kürt milletvekilidir. Ve eski bakan, devlet bakanlığı da var. Zülfü Livaneli bir suçludur esasında, belediye başkanı adaylığından beraber Erdoğan'ın belediye başkanı seçilmesine ön ayak olmuş. Bir takım insanlar solcu olduğunu zannederler. Bana göre solcu değildir. Ya da benim anladığım sol anlamında solcu değildir. Kendi çapında büyük bir olasılıkla solcudur. Ama böyle bir partide Türkiye'yi kurtarmak için, bunlar Türkiye'yi kurtaracak insanlardır. O partide, o partinin çalışmalarında görev alırlar. Yani müzisyenken İstanbul Belediyesi'ni yöneteceğine inanmış bir insan, haydi haydi İstanbul'u yönetmek öyle kolay değil. 20 milyonluk dünya kadar daha az nüfuslu ülke var. 20 milyonluk bir İstanbul'u yöneteceğine inanan bir Zülfü Livaneli Türkiye'yi yönetmek için de önemli kişilerden bir tanesidir tabii. Şimdi bu Ahmet Davutoğlu'nun ya da Ali Babacan'ın kuracağı partiye pek benzemez. Mesela bu partiye ileride Ahmet Davutoğlu değil ama Ali Babacan'ı dahil edebilirsiniz. O girebilir. Şimdi bu işte Erdoğan'ın kurucu grubunu baktığımızda oradan iki kişi burada.
Hüseyin Çelik de kurucu, partinin kurucularından bir tanesi. Ondan beraber 3. Haşim Kılıç kurucular arasında var mıydı? Şimdi tam anımsamıyorum. Ama CHP'nin sağındaki ve AKP'nin merkez sağına daha yakın kişilerle Abdullah Gül'le Bülent Arınç haricinde, çünkü bu isimlerin dışında başka isimler mutlaka konuşuluyordur. Türkiye'de yeni bir merkez sağ parti oluşumu için önemli bir çağrıdır bu. Ve bundan sonra bu isimlerle beraber tartışılacak başka isimler de ortaya çıkacak. Şimdilik Erdoğan buna pek ses çıkartmasa da alt kademeden bazı milletvekilleri ya da görevliler söylenmeye başlasa da yavaş yavaş Erdoğan'ı başka bir korku daha alacak. Bu iş ciddi olarak toplantılar haline gelirse, ki biz o toplantıların olduğunu bilemeyebiliriz ama Erdoğan'ın çıkışlarından toplantılar başlamış artık diyebileceğimiz dönem olur. Erdoğan orada işte tekrar ses tonunu yükseltmeye başlar. Evet, bu Kılıçdaroğlu, Özgür Özel, işte Ekrem İmamoğlu üçlüsünde ve üçlünün içerisinde var olduğu söylenen ya da zannedilen tartışmalarla beraber bakın CHP elden gidiyor, tekrar bölünebilir mi, oradan şu çıkar mı, bu çıkar mı diye konuşurken AKP bölünmez ama ciddi bir çalışmayla, ciddi isimlerle, sağdaki ciddi isimlerle oluşacak bir çatışma partiyi bölmez ama o tabandan, o kesimden, o seçmenden çok ciddi bir seçmen grubu bu yeni oluşuma doğru, şimdilik oluşum demek daha doğru, geçer. Erdoğan bunu çok önceden bildiği için Cumhurbaşkanlığından ayrılan Abdullah Gül'ün AKP'ye geçmesi ve kongre bilmem ne falan filan bir takım oyunlarla AKP'ye tekrar üye olamadan kongre yaptı ve başka bir sistemle Abdullah Gül'ü devre dışı bırakmıştı. Çünkü Abdullah Gül Erdoğan için bana göre hala bir tehlikedir.
Ve ben Abdullah Gül'ün korkak olmadığına nadir inanan gazetecilerden bir tanesiyim. Bunu ara sıra hep söyledim. Erdoğan'ın ağzından aldığı tehdidi biliyorum. Abdullah Gül'ün bunu bir takım milletvekili arkadaşlara ya da insanlara, milletvekillerine açıkladığını biliyorum bir ağızdan. Yani en azından onu dinleyen ikinci ağızdan dinlemiş bir kişiyim. O tehditlere rağmen ha o zaman ben çekiliyorum demeyen bir kişi olduğunu biliyorum. Belki zamanı beklemekte bir yanlış yaptı. Belki onun siyasi pratiği bu şekilde, herkesin değişiktir çünkü yaklaşımı. Ama korkak olmadığını biliyorum çünkü o söylediğim tehdit Abdullah Gül'ün bahçesine indirilen helikopter değildir. Sadece bunu söyleyeyim. O helikopter inişindeki tehditten daha ağır bir tehdit. Hatta bunu daha önce söyledim, o yüzden şey yapmanın gereği yok. Çocuklarınla tehdit ettiğini biliyoruz. Abdullah Gül bunu söylüyor zaten. Bundan sonra bunu net bir şekilde açıklar mı ya da hala zamanı değil diye bekler mi? Çünkü benim söylediğimi bir toplantı öncesi arkadaş arasında söyler gibi söylediğini biliyorum. O yüzden AKP'yi yeni oluşacak bir merkez sağ, liberal sağ bekliyor. Bu dediğim gibi Gelecek ya da Deva Partisi gibi bir oluşum olmaz. Bu çok daha ciddi ve Türkiye'nin bana göre de bir gereksinimi olan bir şeyin yavaş yavaş tartışılmaya başlaması anlamına gelir. Böylelikle Erdoğan'ı o imparatorluğundan, krallığından, adına ne derseniz deyin, hayali halifeliğinden indirecek olan karşı güç yeni bir güç daha kazanmış, oraya yeni bir güç daha eklenmiş olur. Bir dahaki programda görüşmek üzere.